Efendim herkese selamlar. Bu videomuzda Huawei'nin yeni akıllı saat ailesi Huawei Watch G T dörde bakacağız. Ailesi diyorum çünkü Huawei'nin bence bu seriyle beraber öncelikli olarak yapmak istediği, nasıl bir akıllı saat kullanmayı seviyorsanız, tasarımsal açıdan kendi tarzınızı en iyi hangi akıllı saat modelinin, e, yansıtacağını düşünüyorsanız yedi farklı Huawei Watch G T dört modeliyle birlikte aslında kullanıcılara çok fazla seçenek sunuyorlar. Burada iki farklı boyutumuz var. Benim şu anda favori rengim olan ve bu yedi farklı model arasında da favori, e, rengim yeşil renkli ve kırk altı milimetre olan Huawei Watch G T dördü görüyorsunuz şu anda. Bir de boyutu ve tasarımıyla aslında kadınlara yönelik diyebileceğimiz kırk bir milimetrelik şu anda diğer, e, küçük olan Watch G T dört modelini görüyorsunuz. kırk altı milimetrede dört farklı model, kırk bir milimetrede üç farklı model var. Neler değişiyor? Benim mesela şu anda kullanmış olduğum ve favori dediğim Huawei Watch G T dört modelinin kayışı dokumalı kompozit kayış ismini verdiği bir kayış seçeneği. Ama daha siyah silikon kordonla beraber çok daha sportif olan farklı bir modeli var. Yok ben metal kordon istiyorum diyorsanız hem kasası hem kordonu tamamen metal olan farklı bir model var. Ben biraz daha klasikçiyim, ben böyle kahverengi deri bir kayış istiyorum diyorsanız onu da satın alabiliyorsunuz. kırk bir milimetrede benim elimdeki, ha biz bunun bu arada kordonunu değiştirdik. Deri kordon vardı. Onu da hemen getireyim bir saniye. Arkadaşlar gerçi biz zaten detay çekmiştik. Oradan da gösteririm ama bu akıllı saatin kutu içerisinden çıkan orijinal kayışı buydu. Beyaz renkli ve deri malzeme kullanıyor. Bu akıllı saatlerin bir güzelliği de o. Uyumlu kayışlarla birlikte o gün atıyorum siyah giyineceksinizdir ve siyah bir kayış takmak istiyorsunuzdur ya da daha farklı bir renk takmak istiyorsunuzdur. Çok basit, onun da videosunu aldık ama şuradan da göstereyim. Şurada pinli bir yapı var. Pinli yapıları çektiğinizde bunlar çıkıyor. Aynı şekilde yine pinli yapılarla yaklaşık beş on dakikada el becerinize göre, benim el becerilerim çok kötüdür. Buradan takıp, e, hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Günün sonunda ben zaten şu anda hali hazırda bir Huawei Watch Ultimate kullanıcısıyım ve her zaman şunu söyledim o videolarda. Huawei Watch Ultimate akıllı saat kategorisinde benim bugüne kadar gördüğüm en şık akıllı saat diyordum. Huawei Watch G T dört serisi içinde özellikle kendi şahsım olarak bu yeşil rengi için onu söylüyorum. Yine kolunuza taktığınızda bu modelin bir de güzelliği şu: Huawei Watch Ultimate'i benim gibi genellikle spor giyiniyorsanız çok bazı kıyafetlerinize uyumlu olmayabiliyor. Yani bir sweatshirt'ün, e, yanına giydiğiniz zaman saat gereksiz şık kalıyor o sizin giyiminize göre. Mesela benim şu anda kullandığım bu Watch G T dört modeli sporda giyinsem, böyle bir gömlekle kurumsal bir giyim de, e, yapsam her şekilde gerçekten çok güzel görünüyor. Bu arada tüm akıllı saatlerdeki arkadaşlar kasa Paslanmaz çelik. Dediğim gibi hem kasanın rengi değişebiliyor hem de kayış materyaliyle beraber yine farklı renklerdeki kayış materyalleri var. Şunu söylemedim. Mesela kırk bir milimetrede metal iki farklı, e, şekilde farklı kayış seçenekleri var. Bana gönderilen inceleme ürününde beyaz deri, e, malzeme kullanılıyordu. Hem kadınlar için hem de erkekler için böyle yedi farklı Watch G T dört modeli var ve tasarımı oynamışlar. Şu da önemli bir konu. Artık Huawei'nin akıllı saatleri iOS ve Android'de herhangi bir problem olmadan rahatlıkla kullanılabiliyor. Ben zaten geçtiğimiz incelemelerde de söyledim. Ben bir iPhone kullanıcısıyım yaklaşık üç senedir ve Huawei'nin akıllı saatlerini sadece video çekmek için değil, gündelik hayatımda da farklı markaların videolarında kolumda görüyorsunuzdur, kullanıyorum. iPhone'la hiçbir problem yaşamadan, bir bağlantı problemi ya da temel böyle core özellik dediğimiz özelliklerin çalışması anlamında hiçbir problem olmadan kullanabiliyorum. O yüzden bir iPhone kullanıcısıysanız da Huawei Watch G T dört ailesinden bir akıllı saati gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Tasarım tarafını yavaş yavaş bir kenara bırakıp bu akıllı saatlerin aslında ne, ne taraflarda yenilikler sunuyor tasarım dışında birazcık onlara bakalım. Birincisi Huawei diyor ki ben Huawei Watch G T dört ailesindeki sağlık özelliklerinde kullanılan sensörlerin hemen hemen hepsini iyileştirdim. Nabız ölçümüm de artık daha kısa aralıklarla daha hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Kandaki oksijen ölçüm hızı yaklaşık işte yüzde otuz oranında hızlandı, artık daha hızlı ölçüyorum. Uyku tarafında çok detaylı bilimsel veriler ışığında size öneriler sunduğumuz bir, e, uyku takibimiz var. Burada aynı zamanda uykudaki nefesinizi de takip edebiliyor ve bununla alakalı da raporlar, öneriler alabiliyorsunuz. Spor tarafında yine yüzden fazla spor modu var. Aynı zamanda sağlık tarafında bence bu akıllı saatin en dikkat çekici özelliklerinden biri, hemen açayım. Kalori takibi konusunda bir yenilik getirmişler arkadaşlar. Şuradan menüde kalori yazan yere tıklıyorum. Burayı bilerek geçmedim size ekranları gösterebileyim diye. Günlük kalori alımınızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından akıllı saati za-, kullanırken, örnek veriyorum spora gidiyorsanız zaten sporda kaç kalori yaktığınızı da hesaplıyor. İşte günde kaç adım atıyorsanız onu da hesaplıyor ya. Bunun güzelliği şu. Kilo vermek veya kilo almak istiyorsanız bu işin çok basit bir matematiği var. Kilo vermek istiyorsanız öncelikle kendi kilonuzu, boyunuzu falan, e, biliyorsunuz bazı sistemler var. Onlara giriyorsunuz ve size diyor ki, örnek veriyorum benim için mesela yaklaşık bin yedi yüz kalori alırsan günde ne kilo alırsın ne kilo verirsin. Aynı kilonu korursun. Eğer kilo vermek istiyorsam günde bin yedi yüz kalorinin altında almam lazım ki günde atıyorum bin beş yüz alacağım, iki yüz kalori açık kalacak ve ben bir ayın sonunda işte otuz çarpı iki yüzden neyse işte bir bin kalori, bin beş yüz kalori bir açık elde edeceğim ve o bin beş yüz kalori işte kaç kiloya denk geliyorsa o kadarlık kilo vereceğim.
Şimdi bugüne kadar akıllı saatler üzerinde evet yaktığımız kaloriyi ölçebiliyorduk. İşte spora gidiyoruz, spor modunu açıyoruz. Yürüyüşte bu arada yine otomatik olarak yürüyüş algılaması var. Hemen diyor işte bir yürüyüş yapıyorsun galiba, ben bu kaydı başlatayım mı? Başlat diyorsun. Oraya gelene kadar ki kaydı da dahil ederek senin işte yürümeni takip ediyor ve günün sonunda diyor ki sen bu yürümeden yaklaşık iki yüz kalori yaktın. Şimdi tamam yaktığımı ölçebiliyorum ama ben o gün ne yedim? Ee, yani bin kalori yaktım, harika. E, sabah akşam İskender yedim, aldım üç bin kalori. E, tamam yaktığım iyi ama aldığım fazla olduğu için yine kilo alırım. Artık bunu tek bir sistemde, tek bir menüde görebiliyorum. Huawei'nin uygulaması üzerinden ne yediysem işte sabah üç yumurta, akşam İskender atıyorum. Onları giriyorsun. Senin zaten yaktığın kalori belli. E, yediklerine girdiğin için günün sonunda ne kadar kalori açığı oluşturmuşsun ya da gün içerisinde akşam mesela yemek yiyeceksin ama sınıra geldin. O zaman yemeyeceksin, kendini tutacaksın gibi. Bu kalori özelliğiyle beraber bence çok makul olmuş. Onun dışında zaten nabız ölçüm benim şu an mesela doksan dört, her zamanki gibi ortalama, yani sınırım bir tık altı. Bu normalde yüzün de üstünde oluyordu. Spora falan devam ettiğim için düzeldi. S P O iki mesela otomatik olarak ölçmüş daha önce ama hemen bir ölçelim. Animasyonlar yeni bu arada fark ettiğiniz üzere. Gördüğünüz gibi hemen eskiye göre daha hızlı bir şekilde ölçtü. Yaklaşık otuz saniye falan sürdü. yüzde doksan yedi oranında bir e, kandaki oksijen e, değerim varmış. Hem tabii ki akıllı saat üstünden bunları gerçekleştirebiliyorsunuz hem de her zamanki gibi Huawei'nin sağlık uygulamasında bunları görebiliyorsunuz. Yeni özellik noktasında yine uygulama üzerinde istediğiniz zaman değiştirebileceğiniz ücretsiz ve ücretli olmak üzere binlerce farklı saat arayüzü var ve bu saat arayüzlerinden bazıları kişiye göre özelleştirilebiliyor. Siz renk olabilir ya da işte farklı konular olabilir. Nasıl bir o akıllı saat yüzünü kullanmak istiyorsanız kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda her zaman açık ekran, e, özelliği de yenilendi. Artık direkt olarak ana görmüş olduğunuz kadrana uyumlu bir her zaman açık ekran özelliği var. Şuradan hemen ekran ve parlaklık noktasını da göstereyim. Parlaklığı şöyle en yukarı aldığımda güneş ışığının altında yine çok rahat görebileceğimiz bir parlaklık seviyesi var. Otomatik parlaklığımız yine var. Fark edebileceğiniz üzere aynı normalde gördüğüm saat kadranının tasarımı birebir her zaman açık ekranı da yansıtılıyor. Burada tabii ki siyah gördüğünüz alanlarda, e, AMOLED bir panel olduğu için herhangi bir piksel yanmıyor. Direkt olarak böyle kalıyor. Ekran noktasında da böyle bir yeniliğimiz var. Ekran noktasında büyük olan yani kırk altı milimetre olan versiyonda bir nokta kırk üç inç, kırk bir milimetre daha küçük olan modelde de haliyle birazcık daha küçük bir ekranımız var. bir nokta otuz iki inç. Güzel olan nokta şu, her ikisinin de çözünürlüğü aynı dört yüz altmış altı çarpı dört yüz altmış altı. Ufak bir farkla doğal olarak piksel başına, e, düşen E, alana düşen piksel sayısı daha doğrusu fazla olduğu için ekran noktasında biraz daha keskin görünüyor küçük olan model ama her iki modelin de tabii ki çözünürlükleri gayet yeterli ve AMOLED panel olduğu için de hem her zaman açık ekran hem de panel kalitesi olarak zaten belli oluyordur. Huawei'nin artık ekran noktasında benim söyleyebileceğim herhangi bir eksi nokta yok. Yetenekler noktasında yine akıllı saat üzerinden telefon görüşmesi gerçekleştirebiliyoruz. Ama telefonumuza akıllı saatin bağlı olması gerekiyor. Bu görüşmeyi aslında Bluetooth bağlantısı aracıyla gerçekleştiriyoruz. Saat üzerindeki mikrofon ve hoparlörle yine sorunsuz, düzgün bir şekilde sesiniz karşıya iletiliyor ve karşı taraftan gelen ses de gayet net bir şekilde duyulabiliyor. Eğer gizlilikle alakalı bir probleminiz yoksa, etrafta kimse sizi dinlemiyorsa. Kadın sağlığı noktasında hem döngü takibi ve reglinizin tahmini olarak ne zaman başlayacağıyla alakalı bazı akıllı e, tahmin sistemleri var. Aynı zamanda yumurtlama dönemiyle de alakalı yine kadın kullanıcılara hitap eden bir sağlık tarafında ek bir özelliğin olduğunu da belirteyim. G P S bu akıllı saatle birlikte Huawei'nin aktardığı verilere göre yüzde otuz oranında doğruluğu iyileştirilmiş. Yine işte bir koşu yapacaksınızdır, dışarıda bir yürüme yapacaksınızdır. Direkt olarak uygulamada konum bazlı da bir kayıt gerçekleştirebiliyorsunuz ve işte Huawei'nin anlattığına göre yüzde otuz oranında daha iyi bir şekilde bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Akıllı telefon entegrasyonu tarafında yine telefonunuzdaki müziği kontrol etme var. Buradaki halkalar sizin e, işte gün içerisindeki farklı e, işte spor aktivitesi, kalori yakma gibi e, durumları temsil ediyor. Yine akıllı telefonunuza gelen bildirimleri, işte bir WhatsApp mesajını vesaire e, akıllı saat üzerinde görüntüleyebiliyoruz. Yavaş yavaş dilerseniz son olarak bir de pille devam edelim. Huawei'nin kırk altı milimetrede on dört güne varan pil ömrü devam ediyor ama küçük olan kırk bir milimetrede tabii ki alan küçüldükçe batarya kapasitesi de doğal olarak azaldığı için orada yedi güne varan bir pil ömrünü kullanıcılara sunuyorlar. Şunu söyleyeyim, yani ben kendi yaptığım denemelerde tabii ki bazı özellikleri kapatırsanız, her zaman açık ekranı vesaire kullanmazsanız evet on dört günlük pil ömrü kırk altı milimetre model için doğru e, görebilirsiniz ama normal standart bir kullanıcının özellikleri kullandığını varsaydığımız senaryoda ortalama olarak sekiz gün on gün arası kullanım şeklinize göre yine değişecektir. kırk altı milimetrede bir skor alabiliyorsunuz ki bu da aslında zaten Huawei akıllı saatlerinin hani tasarımları vesaire ile birlikte tercih edilmesinin en büyük avantajlarından biri. Yani haftada bir bile şarj etseniz haftada bir şarj ettiğiniz için e, gayet iyi oluyor. Kapı çaldı. Son olarak fiyatla kapatayım arkadaşlar. Şimdi zaten yedi farklı model olduğu için doğal olarak seçeceğiniz modele göre fiyatlar değişiyor. Ama sadece şunu söyleyeyim, ben bu akıllı saatlerin Global lansmanına gitmiştim Huawei'nin davetiyle Barcelona'da. Orada açıklanan euro fiyatları çarptığımızda aynı gün Türkiye fiyatları da açıklanmıştı. Huawei Türkiye, Huawei'nin Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma yaptığı ve Avrupa fiyatlarından daha uygun fiyata e, satıldığı ortaya çıkmıştı. Onu söyleyebilirim. Tabii ki kendi bütçenize göre hani fiyat iyidir kötüdür ona bir şey söyleyemem ama ürünün satıldığı, hani açıklandığı Avrupa fiyatına göre Türkiye'de bir nebze daha uygun bir fiyatta satılıyor. Onu belirteyim. Bir de yine büyük ihtimalle Huawei bana bir indirim kuponu tanımlayacaktır. Hem buraya yazarım hem açıklamaya yazarım. Eğer e, satın almayı düşünüyorsanız o indirim kuponundan da faydalanabilirsiniz. Benim yorumum, yani ben bu yeşil renginin tasarımına, gündelik kullanımda zaten hani kullanıyorum bir süredir. Genel anlamda ben Huawei'nin saatlerini çok beğeniyorum. Normalde bir Watch Ultimate kullanıcısıyım ama <laughs> özellikle daha spor giyindiğimde artık geri aldırmazlarsa hani bir model belki <laughs> bırakabilirler. Watch G T dördün bu yeşil versiyonunu kullanacağım. Farklı videolarda zaten görürsünüz. Tavsiye ederim, hem Android'de hem de iOS'ta artık tamamen neredeyse sorunsuz çalışıyor olması, işte pil ömrünün vesaire uzun olması ve bu sene özellikle işte kendi tasarım ihtiyacınıza, kendi tarzınızı yansıtacak modele çok fazla seçenek sundukları için gönül rahatlığıyla bence alınabilecek güzel saatler. Siz de her zaman olduğu gibi görüşlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.